Ses var mı?
Yok.
Verdiğimiz süre bitmek üzere.
İstediklerimizi yapmazlarsa ne olacak?
Öldürecek miyiz onları?
Yok canım. Bu o kadar kolay mı?
Tamam, bildirileri bizimkilere verdim. Dağıtacaklar.
O zaman Denizlerin yanına gidebiliriz artık. Hadi.
Ne oluyor?
Yurt basıldı.
Kuşatma tamamlanmış. Asker ve polis birinci yurda girmek üzere.
Askerler, beni dinleyin. Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'nun kontrolündeki bölgeye girdiniz. Bu yurda giremezsiniz. Burayı terk edin. Biz Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'nu destekliyoruz. T H K O halkın ordusudur. Askerler, silahlarınızı halkın evlatlarına çevirmeyin. Silahlarınızı Amerikalılara, Türkiye'nin düşmanlarına çevirin.
Kim bu ya? Ne diyor? Yakalayın şunu. Yakalayın.
İçeri, içeri.
Deniz'le Harun'u gördün mü?
Görmedim. Yurtları boşaltın, teslim olun. Yurtları boşaltın, teslim olun.
İçeri giremezsiniz.
Teslim olun.
Oğlum Defne gitmiştir değil mi? Gitmediyse onu bulmamız lazım. Gitmiştir. Hemen gideceğini söylemişti.
Silahlarınızı atın, teslim olun.
Hadi tünelden çıkalım. Amaç apartmanına gitmemiz lazım. Hadi beyler çıkıyoruz.
Ateşi kesin. İçeri giriyoruz. Hadi.
Siz oraya. Oraya. Siz oraya. Dur!
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.